Buyurun.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Aslı Çulha. Bugün sizlerle M E B'in Mart ayı örnek sorularını birlikte çözeceğiz ve dersimize başlıyoruz. Birinci sorumuzda güneş ışınlarının geliş açısı ile o cismin gölge boyu arasında ters orantı vardır. Birbirinden farklı şehirlerde yaşayan Hülya ve Özge'nin yıl içinde aynı saatte değişen gölge boylarına ait eşit birim aralıklı grafikler aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde Hülya ve Özge'nin bulunduğu bölgeler doğru olarak gösterilmiştir? Öncelikle sevgili arkadaşlarım, güneş ışınları ile geliş açısı ile cismin gölge boyu arasında ters orantı varsa dik geldiği dönemlerde gölge boyunun sıfır olmasını bekleriz. Şimdi tarihlere bakıyoruz. Daha önce söylemiştik. Ee, ekinoks e, gün dönümü tarihlerinde e, cisimlerin boyları eğer dönence üzerindeyse sıfır olması gerekir. Şimdi Hülya'nın bulunduğu yerde yirmi bir Aralık tarihinde en kısa gölge boyu yaşandığına göre yirmi bir Aralık tarihi Hülya'nın bulunduğu yerde yaz mevsimini ifade ediyordur. Aynı şekilde Özge'nin yaşadığı yerdeki gölge boylarına baktığımızda yine yirmi bir Aralık tarihinde en kısa gölge boyuna ulaşmış. Dolayısıyla Özge de yine yaz mevsimini yaşıyor. Şimdi yirmi bir Aralık'ta yaz mevsiminin yaşanması güney yarımkürede gerçekleşir. E, ikisinde de yine gölge boylarının sıfır olmadığını ama en kısa boyda olduğunu görüyoruz. Demek ki bu e, kişiler dönence üzerinde değil, yani Oğlak dönencesi üzerinde değil, biraz yakınında yer alıyorlar. Yine grafikte kıyasladığımızda Özge'nin bulunduğu yerdeki gölge boyu daha kısa olduğuna göre Özge dönenceye daha yakın olacak. Öncelikle güney yarımkürede olduğunu bulduk. O zaman A seçeneğiyle B seçeneğini eliyoruz. C ile D'ye baktığımızda Özge daha dönenceye yakın olacağı için C seçeneğindeki cevabımızın doğru olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuz, bezelyelerde mor çiçek özelliği baskın, beyaz çiçek özelliği çekiniktir diyor. Aşağıdaki şekilde mor ve beyaz çiçekli iki bezelyenin çaprazlanması ve çaprazlanma sonucu oluşan bezelyelerden beş tanesi gösterilmiştir. Buna göre çaprazlanan bezelyelerin genotipleri ile ilgili ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Bu bizim için önemli. Şimdi öncelikle çaprazlanan bezelyelerde ne olacak? Bir kere eğer çiçeğimiz beyaz çiçek özelliği gösteriyorsa homozigot çekinik olacak. Ancak mor e, çiçekli bezelye için iki olasılık var. Homozigot baskın olabilir ya da heterozigot baskın olabilir. Dolayısıyla bu iki olasılığı düşünmemiz lazım.
Ee, oluşan bezelyelerin hepsinin mor renkli olması insanlardaki cinsiyete benzetilebilir. Oluşabilecek her çocuktaki olasılığın aynı olmasıyla değerlendirilir. Dolayısıyla biz çaprazlanan bezelyelerden mor çiçekli bezelyenin homozigot olduğundan emin olamayız. Aynı şekilde çaprazlanan bezelyelerden mor çiçekli olanın heterozigot olduğundan da emin olamayız. Emin olduğumuz tek bir şey var ki o da beyaz çiçekli bezelyenin homozigot özellik göstermesidir. Dolayısıyla cevabımız B. Bir sonraki sorumuz D N A ile ilgili bir soru. Soruda diyor ki, D N A ile ilgili planladığı bir etkinliği gerçekleştirmek isteyen bir öğretmen tahtaya D N A molekülünün ve bir nükleotidin görselini yansıtıyor. Öğretmen bu etkinlik için sınıfa getirdiği farklı renkteki pulları aşağıdaki gibi ayırarak bir öğrencisine veriyor. Öğrencisinden bu pulları kullanarak D N A modeli tasarlamasını isteyen öğretmen şu açıklamaları yapıyor. D N A molekül modeli oluştururken birinci gruptaki pullar birinci zincirin yapımında, ikinci gruptaki pullar ikinci zincirin yapımında kullanılacaktır. Gruplar arasında pul aktarımı kesinlikle yapılmayacaktır. Pembe, sarı, yeşil, mavi pullar organik bazları, kahverengiler deoksiriboz şekerini, griler de fosfat grubunu temsilen kullanılacaktır. Organik baz çeşitleri için kullanılacak renkler belirlendikten sonra en uzun D N A modeli yapılacaktır. Buna göre etkinlik sonucunda kalan pullar aşağıdakilerin hangisindeki gibi olursa hatalı bir işlem yapıldığı söylenebilir. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu soruyu çözebilmek için gruplandırmaya dikkat etmemiz lazım. Ee, iki zincirde de yer alacak deoksiriboz şekeriyle fosfatların sayısı bildiğiniz üzere eşit olacak. Tek tek deneme yöntemiyle gidiyoruz. Şimdi A seçeneğine baktığımızda e, maviden üç adet kullanılmış, şey kalmış, demek ki maviden bir tane kullanıldı. Kahverengiden bir tane kaldığına göre kahverengiden yedi tane kullanıldı. Beyazdan üç tane kaldığına göre yedi tane kullanıldı. Geldik diğerine. Sarıdan üç tane kaldığına göre iki tane kullanıldı. Maviden bir tane kaldığına göre bir tane kullanıldı. Kahverengiden üç tane kaldığına göre yedi tane kullanıldı. Beyazdan da iki tane kaldığına göre yedi tane kullanıldığı anlamına geliyor. Zaten sevgili arkadaşlarım eşleştirdiğimizde bakınız bir ile bir yeşil eşleştirilmiş olabilir. Aynı şekilde burada mavi ile yine yeşil eşleşeceği için yine sayılar uydu. Aynı şekilde iki taneye iki tane pembe ile eşleştirilmiştir. O zaman A cevabımız doğrudur. Bir diğerine geldiğimizde B seçeneğinde başka bir renkte kullanalım. Pembeden bir adet kaldığına göre bir tane kullanıldı.
Sarıdan bir tane kaldığına göre iki adet kullanıldı. Beyazdan iki adet kaldığına göre sekiz adet kullanıldı. Aynı şekilde diğer tarafı sınıflandırırsak pembeden iki adet kaldığına göre bir tane kullanılmış. Sarıdan dört tane kullanılmış. Kahverengiden iki tane kaldığına göre sekiz tane kullanılmış. Yine beyazdan da bir tane kullanıldığına göre sekiz tane kullanılmış. Yine karşılıklı eşit olmaları gerekiyor sayıların. Bakın sayılar eşit oldu. Çaprazlandığında bu da doğru olacaktır. Geldik C seçeneğine sevgili arkadaşlarım. C'de <clears throat> sarıdan iki adet kaldığına göre bir tane kullanılmış. Maviden bir tane kaldığına göre üç tane kullanılmış. Kahverengiden bir tane kaldığına göre yedi tane kullanılmış. Beyazdan da üç tane kullanıldığına göre yine ondan da yedi tane. Zaten bu ikisinin aynı olması gerekiyor sayı olarak. Geldik diğer gruba. Ee, sarıdan dört adet kaldığına göre sarıdan dört adet kaldığına göre bir tane kullanılmış. Kahverengiden üç adet kaldığına göre yedi tane kullanılmış. Yine sayılar bakın aynı. Ee, beyazdan da iki adet kullanıldığına göre yine yedi tane kullanılmış. Yine çaprazlamalara dikkat ediniz. Sayıların eşit olması gerekiyor burada. Ee, tek tek yaptığımızda. O yüzden bu seçeneğimiz de doğru oldu. Geldik en sonuncuya. En sonuncu da sevgili arkadaşlarım sarıdan bir adet kalmış. iki tane kullanılmış. E, maviden bir adet kalmış. Demek ki üç adet kullanılmış. Beyazdan iki adet kalmış. Demek ki sekiz tane kullanılmış. Pembeden iki adet kalmış. Demek ki bir tane kullanılmış. Maviden bir tane kaldığına göre bir tane kullanılmış. Kahverengiden iki adet kaldığına göre sekiz tane kullanılmış. Ve beyazdan da sekiz tane kullanılmış. Şimdi sevgili arkadaşlarım, e, deoksiriboz ve şeylerde bir sıkıntı yok ama şu kahverengilere dikkat edin. Kahverengi yazdıklarıma. üç ile üç eşleşmesi lazım. Burada üç ile üçü eşleştirecek. Bakın karşısında herhangi bir e, nükleotit yok. Diğer taraftan yeşil bir tane kullanılması lazım. Hadi onu pembeyle eşleştirirsek bu durumda da sarının eşleşeceği herhangi bir e, şey yok. Dolayısıyla D seçeneğindeki gibi olması mümkün değil. Dördüncü sorumuz. Genetik danışmanlık ailedeki genetik bozuklukların oluşma riski veya oluşumu ile ilgili sorunları inceleyen bir alandır. Genetik danışmanlar danışmanlık sürecinde şu aşamaları takip ederler. En az üç nesli içeren ayrıntılı aile ağacını çizerler.
iki. Hastalığın mevcut evlilikte ortaya çıkma riskini belirlerler. Hastalığın üç. Hastalığın seyri, tedavisi ve buna benzer konularda bilgi verirler. dört. Yönlendirici olmadan kararın aile tarafından verilmesini sağlarlar. Genetik danışman bir aile ilgili yaptığı çalışmada aşağıdaki görseli çizmiştir. Buna göre yapılan bu çalışma genetik danışmanlık sürecinin hangi aşamasını gösterir? Sevgili arkadaşlarım, burada bir e, çiftten bahsediyoruz. E, demek ki bir mevcut evlilik var. Bu evlilik içerisinde genlerin tespiti yapılmış. Dolayısıyla e, bu danışman hastalığın mevcut evlilikte ortaya çıkma riskini belirleme aşamasında. Dolayısıyla cevabımız B. Beşinci sorumuz. Kültür bitkileri doğal veya yapay yollarla ıslah edilip geliştirilen ve üretimleri yapılan bitkilerdir. Domatesler eski lezzetine kavuşacak. Son yüz iki yüz yıldır toplum ıslah çalışmaları birim alanda daha fazla ürün elde etmeye dayalı olarak yapılmaktadır. Bu çalışmalar sırasında domateslerin bazı tat ve aroma karakterleri kaybolmaktadır. Bilim insanları yeni çalışmalarla ıslah edilmemiş yabani tipleri bugünkü kültür bitkilerine aktararak domatesleri eski tat ve kokularına kavuştururken insan sağlığına olumlu etki yapan vitamin oranını da arttırmayı amaçlamışlardır. Bu habere göre bir. Genler üzerinde yapılan değişiklikler başka karakterlerin kaybolmasına neden olabilir. Bakın burada tat ve aromaları ile ilgili bir çalışma yapılmış. <clears throat> Dolayısıyla bu gerçekleşebilir. E, biyolojik tek, biyoteknolojik faaliyetler her zaman canlı doğasına uymayan yapay yöntemlerle gerçekleştirilir. Bize verilen bu haberde herhangi bununla ilgili bir açıklama yapılmadığı için bu bilgiye ulaşamayız sevgili arkadaşlar. Genetiği değiştirilmiş organizmalar kendi aralarında çaprazlanarak istenilen özelliklere sahip hale getirebilirler. Yine haber e, bültenimize göre, haberde yazılanlara göre buna da ulaşmamız mümkün değil. O yüzden cevabımız A. Altıncı sorumuzda yapılan araştırmalar sahra gümüş karıncalarının saniyede seksen beş nokta beş santimetre yol kat ederek aldıkları, aldıkları yolun vücut uzunluklarının yaklaşık yüz katına ulaşabildiğini gösterdi. Bu durumun nedenlerinden biri bu karıncaların bacaklarının sıra dışı hareketidir. Çoğu böcek gibi karıncalar da adım atarken bacaklarını üçerli gruplar halinde hareket ettiriyor. Ancak çoğu böcek bu üç bacağı tam olarak aynı anda hareket ettiremiyor. Sahra gümüş karıncaları ise üç bacağı neredeyse eş zamanlı olarak hareket ettiriyor. Araştırmacılar bu tekniğin nokta nokta arttırdığını düşünüyor.
Verilen metnin bilimsel olarak doğru olması için boşluğun aşağıdakilerden hangisiyle doldurulması gerekir? Ee, A seçeneğinde diyor ki ağırlıklarını azaltarak. Hayır, ayak yapımız bizim ağırlıklarımızla ilgili herhangi bir değişime neden olmaz. Dolayısıyla ağırlıkları azaltarak rahat yürüme kabiliyetlerini arttırmaz. Yüzey alanını azaltarak daha hızlı hareket etme yetenekleri. Şimdi yüzey alanını yüzey alanını arttırdıkları doğrudur ama e, hızlı hareket etme yeteneklerinin sebebi bu değil sevgili arkadaşlarım. Geldik bir sonraki seçeneğe. Kuma batıp onları yavaşlatmasını engelleyerek hareket kabiliyetlerini arttırdığı düşünülüyor. Sevgili arkadaşlarım, yüzey alanı artacağı için birim e, alanda oluşacak basınç da aynı oranda azalacağı için bu doğru bir ifadedir diyoruz. Geldik yedinci sorumuza. Bir öğrenci sıvı basıncını etki eden değişkenleri araştırmak için üç farklı düzenek oluşturuyor. Oluşturulan düzeneklerin aşağı, e, özellikleri aşağıdaki gibidir. Tüm düzeneklerdeki U boruları ve içindeki sıvılar özdeştir. Sadece bir ve ikinci düzenekteki beherler özdeştir. Sadece bir ve üçüncü düzenekte bulunan beherlerdeki sıvıların yoğunlukları aynıdır. Öğrenci hazırlamış olduğu düzeneklerde beherlere daldırdığı lastik hortumun ucunu aşağı yukarı hareket ettirerek U borularındaki sıvı seviyelerinde meydana gelen değişimleri gözleniyor. Buna göre öğrenci gözlemlerine dayanarak aşağıdaki sorulardan hangisine cevap bulamaz? Bir basınç sorusuyla karşı karşıyayız. A. Kabın şekli sıvı basıncını etkiler mi? Sadece kabın şekli farklı olup diğer özellikler aynı olmalı. O zaman bu öğrenci bir ve üçüncü düzenekleri kullanarak bu sonuca ulaşabilir. B. Sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler mi? Yine bir ve ikinci düzeneklerde sadece sıvı yoğunlukları farklı olduğu için bir ve ikinci düzenekleri kullanarak da yine buna ulaşabilir. Sıvının derinliği sıvı basıncını etkiler mi? Soru içerisinde e, lastik hortumu ileri geri hareket ettirdiği için e, buna da yine her bir düzenekte ulaşabilir. U borusundaki sıvının yoğunluğu, U borusundaki sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler mi demiş. U borularında kullanılan sıvılar aynı olduğu için buna ulaşmamız ve bunun cevabını bulmamız mümkün değil. sekizinci soruda P R S elementlerinin katman sayıları ve son katmandaki elektron sayıları verilmiş. Verilen grafiğe göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle P elementi için bakıyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci periyot yedi A grubunda yer alıyor. R elementi ikinci periyot sekiz A grubunda yer alıyor. Çünkü son katmandaki elektron sayısı bize grup numarasını verir. S elementi birinci periyot iki tane son katmanında elektron bulunduğuna göre bu sekiz A grubundadır. Helyumun özel durumu sevgili arkadaşlarım. Birinci periyot, e, birinci periyodunda iki elektron bulunduran tek e, amet, soygazdır. Buna göre diyor çıkarımlardan hangileri doğrudur? Elementlerin atom numaraları hemen bakalım. dokuz, on ve iki idi. O zaman P büyüktür, R büyüktür, S şeklindedir. Olamaz. R ve S elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. R ve S'ye bakıyorum. İkisi de e, soy gaz olduğuna göre o zaman bu ifade doğrudur. P ve S elementlerinin periyodik cetvelde, cetvelde aynı yatay sırada bulunurlar. P ve S'ye hemen bakıyoruz. E, olamaz çünkü R ile S aynı grupta yer alıyor. O zaman bu da yanlış. sekizinci sorumuzun doğru cevabı B olmalı. Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar sonucunda maddenin sadece dış görünümünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim, tanecik yapısında meydana gelen değişimlere ise kimyasal değişim denir. Aşağıda zeytinden sabun yapımı için gerekli malzemeler ve yapım aşamaları sırasıyla verilmiştir. Buna göre sabunun yapımındaki olaylar ve fiziksel kimyasal değişim olarak gruplandırıldığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Ee, öncelikle sabunun yapım aşamalarına bakıyoruz. Zeytinler, zeytinler, zeytin kırma taşıyla kırılarak çekirdeklerinden çıkarılır. Fiziksel bir değişimdir. Çekirdeği çıkarılan zeytinler sıkıştırılarak ezilir. Yağları çıkarılır. Bu da yine fiziksel bir değişimdir. Tencereye konulan yağ üzerine su ve kostik e, azar azar ilave edilir. Burada kimyasal bir değişim söz konusu. Belirli bir kıvama gelince katılaşması beklenir ve istenilen büyüklüklerde kesilir. Yine bu da fiziksel bir değişimdir. O zaman doğru cevabımız A oluyor. Ve geldik son sorumuza sevgili arkadaşlar. Elementler kimyasal olaylar neticesinde birleşerek yeni bir madde oluştururlar. Bu kimyasal olay sırasında oluşan bileşiğin kütlesi tepkimeye katılan elementlerin kütleleri toplamına eşittir. Yapılan deneyde farklı miktarda azot ve hidrojen gazları uygun şartlarda tepkimeye sokularak amonyak bileşiğinin oluşumu gözlenmiştir. Tepkimenin oluşum modeli ve maddenin kütleleriyle ilgili aşağıdaki tablo verilmiştir. Buna göre tabloda verilen ölçümler kontrol edildiğinde hangi deneyde yapılan ölçümde hata yapılmıştır? Sevgili arkadaşlarım, tepkimeye giren maddelerin toplam kütleleri tepkime sonucunda oluşan ürünlerin toplam kütlelerine eşit olmalı. Öyleyse tepkimeye girdi, toplam on dokuz gram madde tepkimeye girdi. Azot ve e, amonyağın kütlesi toplamda yine on dokuz, o zaman bu gitti. E, kırk dört, dokuz daha elli üç gram. Aynı şekilde elli, toplandığında elli üç gram, o zaman bu da değil. Buraya baktığımızda e, altmış bir, yetmiş bir gram. Burada da yine burada bakınız yetmiş gram, o zaman olmadı. Yine emin olalım. yüz dört grama yüz dört gram, o zaman oldu. O zaman üç numaralı deneyde yapılan ölçüm yanlış. Çünkü tepkimeye giren ve ürünlerin toplam kütleleri birbirine eşit olmalı. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlerle dersimiz sona erdi. Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.